Milletin bağrından temiz bir kuşak yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda kalmayacak.
Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum. Buna gerçekten sevinmekteyim. Fakat beraber yaşadığımız sürece benim hedeflerimden yürümenizi hepinizden istemek geçerli bir hakkım olarak tanınmalıdır.
Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız da beni izleyeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği amaca ve bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Gençleri yetiştiriniz, onlara bilim ve kültürün olumlu fikirleri veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Zafer, özgür fikirler uygulamaya geçtiği zaman Türk milleti yükselecektir.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir günü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memlekete asıl ışığa boyacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizsiniz.
Yolumuzu ışık tutan Atatürk'e sonsuza dek yaşatacağız. Açtığı yolda hiç durmadan yol alacağız.